Merhaba arkadaşlar, Sürüngen Dostları kanalıma hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün sizlerle Oase'nin üç tane ürünü var. Bunların üçü de bakteri ürünü diyebilirim. Bunlarla ilgili size kısa bir bilgilendirme videosu yapayım istedim. Ben zaten bunları bir süredir kullanıyorum. Yani şunu kullanamadım ama yani kullanımda hemen hemen hepsinin aynı amaçta. Biliyorsunuz akvaryum kurulumlarında bakteri kültürleri gerçekten güzel iş yapıyor. Çünkü suyunuzun berrak olması veya yeşil su sorununun olmaması hepsi bunların bakteriden geçiyor. O yüzden ilk kurulumlarda özellikle bakteri kültürünü oturtana kadar biraz zorluk çekilebiliyor. Normalde on beş yirmi gün süre gibi beklemek gerekiyor en az yani bakteri kültürünün oturması için. İşte bunun için farklı yöntemler var tabi. Başka bir akvaryumdan su almak veya başka bir dış filtreden malzeme, dış filtre malzemesi almak falan. Onlara ek olarak da yine yapabilirsiniz bunu. Veya daha sağlıklı olsun diye sıfırdan başlatmak amacıyla bu şekilde de yapabilirsiniz. Ben açıkçası su almanın çok işe yaradığını düşünmüyorum. Ama dış filtre, hazır bakteri oturmuş filtre içinden bir malzeme almak tabii ki fayda sağlıyordu illaki. Ama bunları da kullanabilirsiniz ek olarak. Çünkü bakteri kültürümüz ne kadar sağlam olursa akvaryumda sorun yaşamamız o kadar azalır. Bu arada herhangi bir ön bilgilendirme hazırlamadım ama kendi kullandığım detaylara göre sizlere söylemiş olacağım. Şimdi zaten en alttaki ürün bayağı bir mucize yarattı bende. Onu zaten kısa video olarak paylaşmıştım sanırım Instagram'da ama ona en son gelelim. Şimdi birinci ürünümüz Boost Bacteria diye geçiyor. Bu ilk kullanımlarda da, ilk kurulumlarda da kullanılabilir veya genellikle su değişimlerinde kullanılan bir ürün bu. Her su değişimi sonrası akvaryum litresine göre şu ölçek kabını doldurup akvaryumunuza eklemenizi tavsiye ediyorum. Hani oturmuş bakteriniz olsa bile su değişimiyle bir kısmı gidiyordur. Onların düzenine oturtmak amacıyla kullanabileceğiniz bir ürün. Zaten water balance diyor. Yani suyun balansını sağlıyor. Bir şişesi de iki bin beş yüz litreye yetiyormuş. on mililitre kullanılıyormuş ortalamada yüz litreye. İlk kullanımda atıyorum on mil koyarsınız. Sonrasında su değişimi yaptığınız miktara göre de onu değiştirebilirsiniz. Atıyorum yirmi litrelik su değişimi yaptıysanız yirmi litreye göre de koyabilirsiniz. Biraz daha ekonomik kullanmak açısından ekstra bir bakteri sorunu olmadıktan sonra tabii ki. Zaten burada da ürünün yine kullanım kılavuzu vesaire var. Ama bunlara çok gerek var mı bakayım. Burada ekstra bir şey demiş mi? Bir Türkçe koymamışlar şuna ya. Burada ekstra bir şey dememişler. Buradaki İngilizcelerin devamını koymuşlar. Bu arada kullanmadan önce iyice çalkalarsınız daha iyi olacaktır. Ve akvaryuma direkt olarak dökebiliyorsunuz bunu. Herhangi bir şeyle karıştırmanıza vesaire gerek yok. Uyarı olarak da tabii çocuklardan uzak tutun diyor. Bunu alıp da içmesinler. Yani içmezler herhalde. Bakayım kokusu güzel mi? Kokusu yok gibi, böyle değişik bir kokusu var ya. Enteresan. Evet, bir diğer ürünümüze geçelim artık isterseniz. Bu minik bir canavar diyebiliriz buna. Bu da yine Oase'nin Start Bacteria Kültürü diye geçiyor. Bu ne anlama geliyor? Yani bakteri başlatma oluyor tankınızda. İlk kurum yaptınız. Atıyorum zemine bundan eklemeyi unuttunuz. Ona gelmedim daha ama zemine ondan eklemeyi unuttunuz. Ama hızlıca bakteri başlasın istiyorsunuz. Bundan alıyorsunuz. Bir tane tableti böyle hemen, tabii daha tankta canlı falan yok. İlk gün kurdunuz mesela. Bu bir tane tableti içine atıyorsunuz. Bu efervesan tablet gibi içerisinde çözünüyor. Ve çözündükten sonra da bakteri kültürleri suya dağılmış oluyor. Bunun küçük paketinde üç tane var bu şekilde. Yani ilk başlangıç için bence gayet uygun kullanıma. Ondan sonrasında yine tabii su değişimlerinde Bunu kullanarak destekleyebilirsiniz. Son ürünümüze de gelirsek, bu gerçekten bunun mucizesini birebir yaşadım ben. Bir aksolot tankımda, şuradaki aksolot tankımda yeşil su sorunu vardı. Zaten şu anda ekranda görüyorsunuzdur. Bu yeşil su sorununu herhangi bir U V kullanmadan sadece bunu kullanarak çözdüm. Yani normalde bir aydır, bir buçuk aydır yeşil su sorunum vardı. İçindeki dekorları çıkarttım, kum boşalttım vesaire falan. Su değişimleri yaptım yüzde doksana varan ama yeşil su sen kendini sürekli tekrar ettiği için sürekli tekrar etti. Hatta bazı arkadaşlar yazmış hani o kadar su değişiminden sonra, şimdi anlatacağım su değişimine kadar yaptım da, o kadar su değişiminden sonra yeşil su zaten kalmazdı diye yazmışlar. Ama yeşil su öyle bir şey değil arkadaşlar. Yeşil su bakterilerden oluştuğu için siz ne kadar su değişimi yaparsanız taze su eklediğinizde o bakteriler daha da hızlı çoğalıyor, daha da hızlı büyüyor. O yüzden bu tip bir ekstra bakteri eklerseniz bu yeşil sudan kurtulma oranınız daha hızlı oluyor. Tabii U V filtre kadar detaylı çalışmıyordur ama U V filtreniz yoksa ve küçük bir nano tankınız varsa, çünkü ona hani nano tankta dış filtre takacaksın, dış filtreye U V takacaksın falan biraz zor işler. O yüzden onu bu şekilde olayla çözebilirsiniz. Veya tankınızda herhangi bir bulanıklık var. Bulanıklık sorunu da genellikle biliyorsunuz bakteri patlamasından kaynaklı oluyor. İşte kumu fazla karıştırıyorsunuz mesela. Bu bakteri patlamasına sebep olabilir. Veya filtre temizliği yaparken oradaki bakterileri gittiniz çeşme suyuyla yıkadınız. Bunlar bakterilerin ölümüne sebep olabilir. Ve bu yüzden de yine suyunuz bulanık olabilir. Bu gibi durumlarda bunu rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Yine ekstra bir kullanım alanı da var. O da ilk tankı kurulum yaparken tankın dibine bundan tankınızın litresine göre bir miktar döküyorsunuz. Ve üstüne kum, çakıl vesaire ne koyacaksanız onu koyuyorsunuz. Bu şekilde de kullanımı var. Bu da bin litreye tekabül ediyormuş. bin litreye kullanılabiliyormuş. on miligram yüz litrede kullanılıyor bu da. Yine su değişimleri sonrası yapacağınız bir şey değil aslında. Bu su değişimi sonrası da kullanılabilir yine ama ilk bir kırk beş elli dakika biraz bulanıklık yaşatıyor tankınızda. O yüzden buna sakın paniğe kapılmayın. Hani bunu kullandım daha çok bulanık oldu tankım falan diye düşünmeyin. O bulanıklık sonrasında geçiyor. Ama eğer bakteri sorununuz yoksa bence bunun yerine bu ürünü kullanabilirsiniz daha rahatlıkla. Bunu da yine ekstra dolabınızda bulundurun. Ola ki bir sorun oldu. Onlar da kullanabilirsiniz. Peki ben nasıl çözdüm bu sorunu? Biraz ondan bahsedeyim zaten size. Yani ilk gün tankıma sadece bundan ekledim. Herhangi bir su değişimi yapmadan. Eklerken bu arada bunu akvaryumdan su alıp onu bir ayrı şişede çalkalayıp o şekilde kullanırsanız daha sağlıklı olur. Direktman dökerseniz çünkü hızlı karışmayabilir. Ben o şekilde kullandım. İkinci günde yüzde yetmiş bir su değişimi yaptım ve yine üründen ekledim. Tankımın litresine göre miktar ölçerek. Üçüncü gün yani bir günlük bir ara verdim. Ve dördüncü gün tekrar yüzde yetmiş bir su değişimi yapıp yine üründen ekledim. Yaklaşık on on iki saat sonrasında baktığımda tankımda yeşil su sorunu kalmamıştı. Su oldukça berrak hale gelmişti. Hatta Diablo'yu bile göremiyordum. Gerçi ekrana gösterdim şimdi görselleriyle ki hani fotoğrafları. Öncesi ve sonrası diye. Öncesi mistik bir hava katıyor ve Axolot'u çok daha güzel gösterdi. O ayrı konu ama tabii Axolot'a belki zararı olmayabilir ama yeşil sunun bitkili tanklarda vesaire özellikle sıkıntı yaratabileceği durumlar var. O yüzden yeşil suyu çözmek her zaman tabii daha iyi. Bir de canlınızı göremiyorsunuz bir de bulanık olduğu zaman. Yani canlınızı bu şekilde rahat rahat görebilirsiniz. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Yani size bakterinin önemini ve bakteri kültürlerinin önemini anlatmak istedim bu videoda. Ve hazır bu üç tane ürünü almışken de sizlere videosunu çekmek istedim. Ben ürünü Malawi İzmir'den aldım. Aşağıya ben linklerini ekledim. Almak isterseniz oradan bakabilirsiniz. Veya bayilerde de bulabilirsiniz muhtemelen.
Şehrinizdeki Oase bayisi varsa oradan da rahatlıkla bulabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz videoya like atabilirsiniz. Kanala hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Katıl butonundan bana destek sağlayabilirsiniz. Farklı videolarda, farklı içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hobiyle kalın. Biraz zor hobiyle kalmak bu ara ama yani en azından kalmaya çalışın. Fıtı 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 fıtı. Hiçbir şey atmadım yine ya. Niye fırlatacak bir şey yok? Bunun dış kolisini fırlatsaydım keşke. Atmasaydım ben. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir dahaki sefere.
I'm so gone, no, I'm never turning back.